Dünyevi makamlar ve rütbeler kabir kapısına kadar. Bazen oraya da gitmiyor ha. Kabir kapısına da kadar gitmiyor bunlar. Ama kabrin öbür tarafında bunlar geçersiz. Kabirin efendim yalnızlığında seni kurtaracak olan salih amellerin ve imanın kardeşlerim.
Fark etmez. Şurada çantamın ayarı gerekirse orada şey yaparsın.
Salih amelin ve imanın. Lidu lil mevt ve ibnu lil harab. Kitaplarda var. Doğun doğun, ölmek için doğuyorsunuz.
Ya.
Yapın yapın, harap olmak için yapıyorsunuz. Harap, harap olması, virane olması için yapıyorsunuz. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, değerli kardeşlerim bakın o kadar güzel özetlemiş ki ya.
Düzeldi.
Sizin servetiniz ne biliyor musunuz?
Düzeldi hocam. Sağ ol.
Sizin servetiniz ma te'kulun, ma teksun ve ma tunfikun. Sizin servetiniz efendim yedikleriniz, giydikleriniz, Allah yolunda verdiklerinizdir. Gerisi sizin değil. Gerisi sizin değil. Kendinizi öldürmeyin ya. Birbirinizi öldürmeyin.
Allah.
Üç kuruşluk dünya için gerçekten bu cana kıyılır mı ya? Allah'ın bu emanetine kıyılır mı? Üç kuruşluk dünya için. Beyazid-i Bestami sokakta iki tane çocuğun kıyasıya dövüştüklerini görmüş. Hemen yanlarına gitmiş. Durun bakalım çocuklar demiş. Onlar da yanlarında bir büyük insanın peydah olduğunu görünce durmuşlar. Nedir evladım sizin derdiniz, davanız? Hemen birisi yerden cevizi almış. Demiş ki efendim bunun için savaşıyoruz. O benim diyor, ben de benim diyorum. Kolayı var evladım, durun bakalım. Cevizi vurmuş, ikiye bölmüş. Cevizin içi boş. Çocuklara bakıyor. Ne için savaştığınızı anladınız mı?
Ya.
İçi boş.
Dünya boş.
İşte o ceviz bu dünya. Dövüşen de büyük çocuklar.
Ya.
Değer mi ya? Allah Celle Celaluhu insanı, insan hakkında ne söylemiş biliyor musunuz değerli kardeşlerim? İnsan bir kainat ya.
Ya bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmek kadar büyük bir cinayettir.
Bir evren.
Bunu söylesenize çocuklarınızın kulaklarına, eğitim çağındaki öğrencilerin kulaklarına bunu belleseniz ya, kalplerine bunu soksanız ya, bakın o memleketinizde, milletinizde, dünyada anarşi ve terör olur mu ya? Bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmek kadar büyük bir cinayettir. Bir insanı hayata kavuşturmak, bütün insanlığı hayata kavuşturmak kadar büyük bir saadettir. Ve men ahyaha, ayet-i kerime devam ediyor.
Kennema ahyanna.
Ya nase cemi'a, evet. Şimdi hadise böyle kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'yi karşısına almış. Ey Kabe, sen ne kadar hoşsun, ne kadar güzelsin, ne kadar değerlisin. Ama bir müminin hakkı senden de değerli. Görüyor musunuz?
Ya.
İnsanın, insanın değerini görüyor musunuz?
Bu kadar değerli varlık. Eşrefi mahluk.
Ey Kabe, bütün millet gözyaşı döküyor Kabe'nin etrafında, fır dönüyorlar şu anda.
Ya evet.
Tamam mı? Halbuki Kabe senin yanında. Vurmasana, kırmasana, yakmasana, yıkmasana. Bir insanı kurtarmak, kainatı kurtarmak. Bunları görsene. Sevgili kardeşlerim benim.
Ya.
Ey hace, istersen var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Hepsinden iyice bir gönül kazanmak ya. Elhamdülillah. Bir gönül kazanmak. Eh, gurbete gidenler azığın alır. Kimisi alır da kimisi kalır. Kimi sevap için Kabe'ye varır. Kabe kapınızda görmez misiniz? Demiş bizim ehlullah. Allah dostları demiş bunları, söylemişler bunları. Ha, bu hacca gitmeyin demek değil sevgili kardeşlerim. Hacca gitmeyin demek değil, yanlış anlaşılmasın. Yani hacdan önce de, hacdan önce de yapılması gereken haclar var. Ya bu mesele bu. İşte bir kardeşin efendim acısını paylaşmak. Bir musibete düçar olmuş birisine sabır tavsiyesinde bulunmak. Efendim haksızlık yapan birisine Allah'tan kork, bu haksızlığı yapma demek. İmanı olmayana iman hakikatlarını anlatmak.
Ya.
Salih ameli olmayan, güzel işleri olmayan insanlara yahu yapma bunu. Ahirette seni kurtaracak olan salih amellerindir. Kelime-i tevhidindir, kelime-i şehadetindir demek. Vel asr buyuruyor ya Mevla.
Ya.
Asra yemin ediyorum.
Ya.
İnnel insane lefî husr. İnsanoğlu mutlaka zarardadır.
Evet.
İllellezîne âmenû ve amilussâlihat. Zararda olmayanlar kimler ya Rabbi? Allah açıklıyor Celle Celaluhu. Zararda olmayanları Allah açıklıyor. Bütün cihan duysun ve dinlesin. Haber veriyorum. Amerika'nın başındakinden tutun, dünyanın bütün başındakilere haber veriyorum, haber gönderiyorum. Sizi yaratan Allah ilan etmiş. Ne demiş? Bütün insanlık zarardadır. Zararda olmayanlar şu dört kişi.
Ya.
İllellezine amenu. Hakiki imanla Allah'a bağlananlar.
Amenna.
Salih amel işleyenler, salih amel işleyenler.
Ve tevasav bil
Salih amel işleyenler, salih amel nedir? Salih amel, insanlığın yararına olan her şey.
Ya.
Salih amel ya. Ve tevasav bil hak, hakkı tavsiye edenler. Ve tevasav bis sabır, sabrı tavsiye edenler.
Ya.
Zararda olmayan. Nasıl söylemiş bizim Akif'imiz? Efendim, Halık'ın namütenahi adı var, en başı hak. Ne büyük şeyi kul için hakkı tutup kaldırmak.
Allahu Ekber.
Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Asır suresini okurlarmış. Bu neden? Zira meknun, saklı o, o surede esrar-ı felah, kurtuluş sırları. O surede saklı. Önce imanı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat. İşte kuzum insanlık. Dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık. Dördü birleşti mi artık sana zarar yok. Yeminle söylüyorum. Bugün insanlık bu dört maddeye sadık kalsın, bağlansın, samimiyetle Allah rızası için. Şunun bunun rızası için değil, şuna buna yaranmak için değil. Allah rızası için bu dört maddeye Müslümanlar ve bütün insanlık sadık kalsın. Dünyanız cennet olur, cennet.
Allah.
Elhamdülillah. Ya benim güzel kardeşlerim.
Allah razı olsun hocam.
Sözler çok, bu kadarla yetineceğim. Okuduğumuz surelerin her birisinde büyük dersler vardı, biliyor musunuz? Yasin suresinde. İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddemu ve asarahum. Biz ölüleri dirilteceğiz, korkmayın. Ey ağlayanlar! Biraz önce ben söyledim ya, o sevdiğim nur topu gibi evladımızı Allah Celle Celaluhu sana vereceğim. Korkma, üzülme, sabret.
Hasbunallah.
Elhamdülillah.
Ya.
Ya arkadaşlar, sonra ikinci sayfada ittebi'u men la yeselüküm ecren ve hum muhtedun.
Muhtedun.
Peygamberleri Allah Celle Celaluhu işaret ediyor. Sizden yaptıkları göreve karşılık ücret istemeyen o peygamberlerime uyun. Cenneti bulacaksınız.
Karşı sayfada başka hakikat, onun arkasında başka hakikat. Geliyor, geliyor, geliyor. Efendim bir şey daha söyleyeceğim. İmanımıza kuvvet versin diye söyleyeceğim. Evelem yerev enna halakna lehum.
Ma amilet eydina.
Mimma amilet
Heh, söyle, söyle, söyle.
mimma amilet eydina en'amen fehum leha malikun.
En'amen fehum leha malikun.
Malikun.
Allah razı olsun.
Ya mesela
Siz görmüyor musunuz ki bizim kudretimizle yaratmış olduğumuz o hayvanlar sizin emrinize verildi. Onlar eğdik, boyunlarını eğdik, kulaklarını sizin elinize verdik. Kimisini kesip yiyorsunuz, kimisinin sırtına biniyorsunuz, kimisini koşuyorsunuz, tarlaları sürüyorsunuz.
ya.
Allah anlatıyor bunu Celle Celaluhu. Yasin suresinde. Keşke bu okunan Yasinler bütün insanlık tarafından anlaşılsa benim güzel kardeşlerim. Ve gelin bakayım bir şey söyleyeceğim. Onun ortasında Ümeyye bin Halef eline bir parça insan kemiği almış. O kemiği avucunun içerisinde toz haline getirmiş. Sonra üflemiş. Men yuhyil izam ve hiye ramim. Ya bu kadar toz toprak olmuş, un ufak olmuş. Bu kemikleri kim diriltecek diyor ya. Haşa. Meydan okurcasına bunu söylüyor. Ümeyye bin Halef. Büyük inkarcılardan, sapıklardan birisi.
Ya.
O devirde Allah Celle Celaluhu onu muhatap almadı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı muhatap alarak buyurdu ki Kul yuhyihellezî enşe'eha evvele merre ve huve bikulli halkin alim. De ki onu ilk önce hiç yoktan kim yarattı ise, toprağı, suyu, havayı, güneşi, elementleri kim bir araya getirdi, insan menisine dönüştürdü, anne rahmine gönderdi, onu insan haline getirdi ise ikinci defa yaratacak olan da odur.
Evet. Allahu Ekber.
Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turcaun.
Ve ileyhi turcaun.
Allah'ım seni noksan sıfatlardan tenzih ediyorum ya Rabbi. Allah'ım sen bizi, sen bizi razı olduğun işlerle baş başa bırak ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Razı olmadığın işlerden bizi uzak tut ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Evladu iyalimizi, imanımızı, evladu iyalimizi her türlü musibetlerden, hastalıklardan koru ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin. Ali Bey kardeşime, onun yakın canlarına, bacılarına, kardeşlerine, eşlerine, çocuklarına, efendim şu anda bu sohbette bulunan bütün kardeşlerime iki cihan saadeti diliyorum Rabbimden.
Amin.
Allah nasip eylesin ve hepinizin tekrar Allah Celle ömrünüzü uzun eylesin diyorum. Gidenlere de rahmet eylesin. Ben dua etmek üzere hocamıza veriyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun efendim.